Öyle görüyoruz. Alo, amirim uyumadınız değil mi? <laughs> Gamsız mıyım yoksa anaokuluna mı gidiyorum? Bu saatte uyur muyum ben? Ya ben size bir gelsem mi? Hangi bağlamda Mekar? Ya, Muhabbet için. Yağmur'la mı ilgili? Evet, amirim. Neredesin şey sen? Bizim kapının önünde mi? Evet amirim. Dur. Şuradan bir kazan dibi al da yiyelim. Amir mi şeker? O zaman müsait değilim MKC. Yarın sabah mesai saatleri dahilinde görüşelim evladım. Tamam tamam tarçını dengeleriz. Tamam dengeleriz. Bekliyorum canım. Hayırdır kızım? Nereye gecenin bu vaktinde? Evdeyim baba. Evde misin? Evde böyle full makyaj mı geziyorsun? Konak dizisi mi çekiyoruz kızım? <laughs> ya baba normal işte. İşte normal değil. <laughs> of adamsınız siz. Hadi Nilüfer hadi acıktı babam acıktı. Yalan söylüyor. <laughs> Yalan söylüyor ya. Beklediğinize değecek. Ben yanlış görmüşüm baba. Oh oh inan. Oh, oh. Nilüfer'den Nilüferler hesabı. Bak bakalım, aç olan kimmiş gör. Sen merak etme Feridun amca. Ben bütün olaylara hakimim. Ha. Kül yutmaz kızım benim, sağ ol. Koy, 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 koy. Suyundan koy, suyundan, mı koy, suyundan mı koy? Hani yemek yemek senin için benzin almak gibi bir şeydir? Şşş! hariç ha. <laughs> Küçükken ben bunun muhallebisine bu balığı ezer koyardım ha. O neymiş ama Feridun amca? Aa, balık yiyeyim diye yapıyormuş ya. Rahmetli anası bunun kahroluyordu. Bu herif yemek yemiyor diye. Ben de alıyordum balığı. Götürüyordum mahallebesinin içine ve basıyordum. Eziyordum, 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 eziyordum. eziyordum böyle. O zamanlar bu şöyle şu kadar sandviç kat. Yok. Franca'da kadar bir şeydi. Hiçbir şey bilmiyor. Veriyordum tıkıyordum ağzına. Tıkıyordum ağzına löp löp yutuyordum. <laughs> Bravo baba. Müthiş bir fikir yani. Muhallebinin içine balık koymak. Vallahi şimdi benim önüme muhallebinin içine balık koysunlar... ...bütün bildiğimi şakırıma. Ya çocuk balık yese ne olur hem? Ulan fosfor alıyordun. Allah'ın Allah abi. Fosfor alıyordun. Fosfor alıyordun da bir zeki olasın diye. Ha, o fizik Nobel'i falan oradan. Heh, malımız işte burada. Çok güzel, <laughs> Sonra organizeye girdi. Dekmana girdi, dekmana. O ne demek ya? Sen dekmanı bilmiyor musun? <laughs> Mahallede alırdık plastik silahı elimizden. Dekman, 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 dekman. Hmm. Böyle palavradan bir oyun işte ya. Balıklı ağzından. Hakikaten alırlar. çok saçmaymış. Evet, şu limonu versene. Ver. Bala, limon sıkılır mı ya? Ver şunu be. Bala değil. Şu, ne diyorsun, brokolleyi o. Brokolleyi sıkıyorum. Karışmasana ya sen Feridun amcaya. Hayırdır? Biz de öyle canım. Yakında zaten siz bu şeyle beni mutfakta yedirirsiniz. İyi fikir. Kızım haklıdan yana oğlum. Yok Feridun amcacığım ne münasebet. Ben hep senden yanayım. Sağ ol. Duydum baba. Kendi ağzıyla söyledi. Duydun. Aferin kızım. Bana bir müzik koysana. Hı, hı. Baba karşınızda Nilüf sesi güzel. Sesi Aynen. güzel bunu mu söylesin? Kız balığı yaptı. Masayı kurdu. Bir de şarkı söylesin ha. Ulan, Azize de bir uçak tut kendine be. Kalk, bir kaset koy oraya. Kalkayım baba. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.